Özgür Namoğlu partisindeki adıyla Fırat Newal, on beş Haziran bin dokuz yüz doksan dört tarihinde devrimci bir anne ve babanın oğlu olarak İzmir'de doğdu. Kendi ifadesiyle parti içinde doğan Fırat Newal, çok genç yaşta devrimci çalışmalar içinde yer almaya başladı. iki bin iki bin bir yıllarında partisi M L K P ile tanıştı. iki bin sekiz yılında Avrupa'ya geçti, devrimci eylem ve etkinliklerde gençlik kamplarında yer aldı. Henüz on altı yaşındayken M L K P'nin Gençlik Örgütü, Komünist Gençlik Örgütü K G Ö üyesi oldu. Almanya'nın birçok kentinde gençlik çalışmaları yürüttü. Devrimci atılımıyla ölümsüzlüğe yürüdüğü eylemiyle dönemin gençliğine prototip olan komünist kadın Yasemin Çiftçi ve Özgür Dağlar'da ölümsüzleşen genç komünist Yılmaz Selçuk onun politik askeri alanlarda olma isteğini doğurdu. Kolunun fiziksel engeli başaramayacağını düşündürse de M L K P'nin Rojava'daki ilk şehidi Serkan Tosun'un şehadeti ve M L K P'nin Rojava'daki ilk enternasyonal şehidi Ivana Hoffman'ın çağrısı onda atılım, ileri hücum parolasına ve eyleme dönüştü. iki bin altı kışında medya savunma alanlarına yöneldi. M L K P Hüseyin Demircioğlu Akademisi'nde ideolojik, siyasi, örgütsel ve askeri eğitim aldı. Aynı yıl özgürleşmiş, özgüvenli, cüretli bir gerilla olarak Rojava devrim topraklarına geçti. Özgür Dağlar'dan Şengal'e, oradan Rojava devrim topraklarına, Kürdistan topraklarını gerilla olarak arşınladı. Şengül Boran Akademisi Komutanlığı üyesi olarak partili bilinçle donanmış savaşçılar, komutanlar, uzman sabotajcılar yetiştirmek için bütün emeğini harcadı. Çizgi devrimciliğindeki adanmışlığı, ideolojik bağlılığı, devrimci kararlılığı, disiplini, devrimci görev insanının güçlü nitelikleriyle, öğrenme tutkusunun yön verdiği değiştirip dönüştürme ısrarı ve kararlılığıyla sıçramalı gelişimin sahibi oldu. Taktik kabiliyeti, teknik donanımda derinleşme çabasıyla sınıf düşmanının teknik ve taktiğini boşa çıkartmaya kilitlenmiş bir komutan oldu. Sicil videosunda da belirttiği gibi Rojava devriminde yer alması devrimin zorunluluğunun farkında olmasındandı. Özgür alanlarda olmasını, özgürlüğe ancak silahlı mücadeleyle varılabileceğinin farkında olmamdan kaynaklı bu alanlara geldim diye tariflemişti. Sadeliği, disiplini, mütevazılığı, yoldaş sevgisiyle, devrimci yaşam ve ahlakıyla yeni komünist insanın en güzel özelliklerini kendisinde inşa etti. O, Baran Serhat fideliğinde yetişmiş, özgürlük hayallerinin peşinde koşan umutlu devrimcilerden oldu. Devrimin inşasının yapı taşlarından olma iddia ve hedefleri genç ömrüne yön verdi. Özgür alanlarda, devrim topraklarında bulunmaktan dolayı mutluydu, umutluydu. Bunu yanı başındaki tüm yoldaşlarıyla paylaşmayı da başardı. Fırat Newal, Özgür Namoğlu onurlu bir yaşam serüveninin koşucusuydu. O, devrimin zaferi için mümkün olanın en fazlasını vermeye söz vermişti. Son nefesine dek bu sözüne bağlı kaldı.
Rojava'ya gelme sebebim silahlı mücadelenin zorluğuna farkında olmak, farkına varmak.
E, devrimin zorunluluğunun farkında olma, öz, özgürlüğün ancak e, silahlı mücadeleyle, e, özgürlüğe ancak silahlı mücadeleyle varılabileceğinin farkında olmamdan kaynaklı bu, bu alanlara geldim. Ben e, parti parti içinde doğdum. E, küçük yaşta çalışmalara başladım. E, bu alanlarda bulunmaktan çok mutluyum e, ve onur duyuyorum. E, devrim için savaşmak, parti için savaşmaktan çok mutluyum. E, devrimin e, zaferi için mümkün olan en fazlasını vereceğime söz veriyorum. Devrimin zaferi için yaşasın M Y K P, yaşasın Halkların Kardeşliği, yaşasın Komünist Kadın Örgütümüz.